Lamborghini ya da Ford alacağız. Mustang.
Abi.
Mustang. Mustang şu. Mustang'ı mı alayım?
Ha değil mi?
Mustang daha çok geldi ya. Mustang'ı ama hadi aldım ya. Mustang'ı aldım. Mustang. <laughs> O öyle mi okunur lan diyor. Mustang'in yazılışı öyle mi?
Mustang.
Ford Mustang'a.
Müstahak. Müstahak.
<laughs> Müstahak diyecek, utanmadı. Ford Müstahak. Bak bu adam kim? Michael Schumacher. Bu adam kim? Hamilton. Aynen. Ama bir ortak özellikleri var hepsinin. Şoförlüğü kuvvetli adamların ortak özellikleri var. Dur o zaman. <laughs> Cennet Mahallesi Aliş.
Varsa şekerim, patlayalım şekerim.
Ah kardeşim şeklimizi görsünler şöyle ha. Rakiplere korku sal. Turumu buluyor. Oo Berkay, o araba ne Allah aşkına. <laughs> Arabanın yarısını yapmayı unutmuşlar ya.
Uy ne güzel hızlanıyor lan bu araba.
Selam.
Abi
Tamam ben onu bitiriyorum şimdi ya.
Ben Berkay'a yandan vuracağım. Almam lan.
Bilemiyorum.
Abi Berkay'ı görünce yandan vur, yandan vur Berkay'a.
Kontrol edemiyorum, dur.
Ortalığı tozuttun bu arada. Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Suat. Şimdi yenilerde çıkmamış ama bizim yeni yeni oynamaya başladığımız bir araba yarışı oyunuyla karşınızdayım. Bilmeyenler için Forza Battle Royale modunu şöyle ufaktan sizlere anlatayım. Oyunun PUBG gibi bir haritası var. Seçtiğiniz yerden oyuna 50-60 kişiyle başlıyorsunuz. Amacınız sona kalan oyuncu olmak ve oyuna bir seviye araçla başlıyorsunuz. Etrafta aynı PUBG mantığı gibi lootlayabileceğiniz araçlar var. Araçlarınızın seviyesi sağ üstte, alacağınız aracın seviyesi de dumanın üstünde yazıyor. Loot'u bunlara dikkat ederek yapıyorsunuz. Dikkat etmezseniz benim gibi elimdeki aracın seviyesini düşürebilirsiniz. <laughs> Aha, vallahi araba, dur lan. Oy, ne verecek acaba? Polis arabası mı? Lan 3'e düştüm ya. İkinci bir seçenek olarak da oyun içerisinde diğer oyuncularla karşılaştığınızda onları düelloya davet edebiliyorsunuz korna çalarak. İstese de istemese de yarışmak zorunda kalıyorlar. Oyun alan içerisinde rastgele bir nokta belirleyip yarışı başlatıyor. Kazanan aracının seviyesini bir level yükseltiyor. Kaybeden de oyundan diskalifiye oluyor. Evet, hadi bakayım o zaman isterseniz videomuza başlayalım. Lan bu çalıda da pusulur ha. Bu ne lan? Eyvah, o ne lan? Bugatti Veyron. Yakın, hızlarımız yakın. Ben kazandım. <laughs> Belediye o kadar dedik ki şu polis arabalarının modelini yükseltin. Allah cezanızı versin. Al sana araba gitmiyor ya.
Hadi bakayım. Bismillah. Şanslı şanslı. Şanslı başlamayı umuyorum. Aynı geçen ayki gibi. Buna elimiz alıştı bak. Gaza yapmadan sağa sola bakabiliyoruz. O kimdi lan? İyi ki yarış teklif etmedi. Abov yedi. <laughs> Kaç kaç kaç. Suya gir. <laughs> Ya adam 7 level yanımdan geçti. Niye VS atmadı? Acıdı, üzüldü herhalde ya. Değmez dedi. Ah. Şunu al. Bu 3 seviye miydi mor? 4'tü. 2 mi? Zirvelere bakacağım dediğiniz gibi. Aynen bak, helikopter var yukarıda. Orada araba var. Koş koş koş. 3 seviye. Bir tane sağda var. Tamam, olayı anladım ya. Bir de sağda var. Çok güzel indik. Ah gördüm. İnşallah 4'tür. Kaçsın? 3. Ben arabamı sevdim. 3 almayacağım. 6. Ay gel lan, dur lan lan. Lan ah. <laughs> Oy 6 güzel. Allah. <laughs> Ama az önceki daha mı hızlıydı bundan? Yo, bu daha iyi. Bu daha iyi, bravo. Biraz büyük, ormanda sıkıntı yaşatır ama olsun, 6 6'dır ya. Şimdi yarışma zamanı, artık kaçmak için şey yok. Bahanemiz yok. Şurada. Aa 4 level gariban, gel lan buraya. Gel lan buraya gel. Nerede o? Nereye gitti lan o? Adamı kaybettim ya. Niye kabul etmedi? Ah! Hedef ver, hedef ver, çabuk hedef ver. Aha, oğlum yedim seni, dur. <laughs> Güzel adam arkada. Düz yoldan gidelim. Bizimki ağaçlar arasında sıkıntı. Uy, farkı açtım valla ha. <laughs>
In 400 meters, turn left.
Tamam, tamam, tamam. Dönmüyor, araba dönmüyor.
Turn left.
Sen bana kısa yolu gösterdin, emin misin oyun? Arkamdan geliyor.
In 400 meters, turn right.
Tamam.
Turn right.
Buradan sağa. Vallahi kazanacağım mı, ne yapacağım ha? Dur bayım.
You will arrive at your destination.
Helal, vallahi kazandım. Vay, çok güzel, çok güzel. Kaç level attı değil mi şu an? Şu an level'ım artması lazım. 7 5 daha 12 eder, 12. Kaç etti? Ya 7 terse verme.
In 200 right.
O bana verdi. Şuradan dön. Dönmüyormuş.
Turn right.
Çok güzel. Şehirde kısa yola gitmeyeceğiz ya. Neyi patlıyor ne patlamıyor anlayamıyorum ya.
At the roundabout, take the first exit.
Lan çekil. Lan çekilin.
In 100 meters, turn right.
Hayır hayır, turn right falan yok. Buradan direkt gidilir. Vallahi bunu da yendim ha. 14 kişi kalmış lan. Bire tıkla level atla diyor. 1 1 1. Ne oldum? Gene polis olduk ya. 8 oldum. Kaldı 11 kişi. Haritaya bir bakalım. Harita küçücük kaldı, tamam. Kaç kişi de olacak ya? Bu el iyi gidiyoruz ha maşallah. Abo, bu çok kötü oldu. Sınırda beklemek güzeldir bu arada. Bak tam sınıra geleceğiz. Şöyle bekleyeceğim. Şöyle bir durayım. <laughs> Şuradan. Gel buraya gel. Aa gariban. Ulan yarıştaymış eleman ya. Bu kaç level? Aa, <laughs> gel buraya.
400 meters, turn left.
Sola mı döneyim?
Rakipten destek alarak dönme tekniği.
At the roundabout, take the second exit.
Çok güzel.
In 400 meters, turn right.
Ulan oyunun sonuna garibanlar kalabiliyormuş demek ki, güzel. Lan soldan geliyor. Ben bitirdim inşallah. Herhalde biz bitirdik ya. Bir tane daha bir mi yapacağız şimdi? Hadi bakayım 9 olduk. Gidiyor maşallah maşallah. Güzel. Kaldı 9. Aa gariban. Baş başa devre dışı bırakıldı. Ha son dediğiniz yarış. Tamam. Lan alanın dışına gidiyoruz lan. Lan oğlum yarış başlayacak. Çekil lan. Hadi bakayım. Ya büyük ihtimal alanın ortasına gitmemiz gerekiyordu şimdi ama.
200 meters, turn left. Turn left.
Abo. Aa, birinci miyim lan? Şu an birinci olabilirim. Hepsi arkamdan geliyor. Düz yol vallahi. Bas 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 bas. Araba çok kayıyor, korkutuyor beni bu arada. Lan ben bitiriyorum lan. <laughs> Obo 3,5 kilometreymiş, pardon. Buraya çıkmamalıydık, buraya çıkmamalıydık. Yoldan gideceğim. Yoldan, yoldan, yoldan. Tamam, sakiniz, yoldan. Önde biri var, önde birisi var. Şu an birinci değilim. Ya of ya. Düz yoldan gitsem daha avantajlıydık bu arada ama hala şey var, şans var. Devam. Ah, konum 3'e mi düştük?
In 400 meters, turn left.
Recalculating route. Turn right.
Vallahi heyecan yaptım bu arada, biliyor musunuz? Bu oyunu bak, o birinci olanın adamın arabasından benim arabam çok daha iyiydi. Hızdan fark ettim, biliyor musunuz? Adamdan çok daha hızlıydım ben ya. Sahilden gitmeliydim. Aynen öyle ya. Çok arada kaldım. Ya yoldan gitme kararını versem en kötü ikinciydim. Sahilden gitsem büyük ihtimal birinciydim. Ben ne yaptım? İkisinin arasında geldim. Oraya buraya, oraya buraya, oraya buraya. Vay be. Dördüncü olduk. Fena değil ama ya. Rekoru kırdık ha. Kendi rekorumuzu kırdık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Forza'nın farklı farklı modlarını uzun uzun yayınlar sırasında oynadık. Takım yarışları, çoklu yarışlar vesaire. Onları da Teneke Kafalar Twitch yan kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hadi bakayım. O zaman gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Berkay çok deli geliyor.
Abi düz yolda Berkay çok iyi ya.
Evet, fena geliyor.
Sıkıntı yok.
İlk virajı
Virajlarda da ben iyiyim.
Lan yaklaşıyor.
Viraja geldik, viraja geldik. Sıkıntı yok.
Bahadır sen benden bile yavaşsın.
Onların önünü kes, önünü kes. Geldim, ben de yetişeceğim.
Bu arada birinizi geçebilir.
Yetişirsem geçerim.
Abo.
Sıkıntı yok. 2-2 olmanıza gerek yok. 1-3 de geçeriz.
Berkay çok sıkıntı bu arada. Ona vur, ona vur, arkanda arkanda.
Ne haber Bahadır?
Beni geçti abi.
Görüyorum.
Bak böyle biterse yine biz kazanıyoruz.
Berkay.
Geçin mi?
Aynen aynen.
Berkay yapma onu.
Yavaşlat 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 yavaşlat. Helal lan. Helal be. Parçala onu, parçala.
Berkay öldürme oyna.
Oo!
Öldür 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 öldür, geldim.
Abi çirkinleşiyor abi, bunlar çirkinleşiyor.
Tamam tamam, yavaşlatsınlar yavaşlatsınlar. Yetişiyorum size.
<laughs> Abi Berkay kafayı taktı bana.